Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size anlatacağım konu nasıl Grand kazanabileceğinizle ilgili. Bizim en temel görevimiz Instagram'da fotoğraflara like ve yorum yapmaktan oluşmaktadır. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu nasıl yapılıyor? Önce kendinize yeni bir Instagram hesabı açmanız lazım. Örneğin burada gördüğünüz gibi kullanıcı ismi e, alt tire grand alt tire T N T. Ondan sonra artık siz hesabınızı sizin hesabınızı bu internet sitesine eklemeniz ve siteyle bağlantılı hale getirmeniz gerekmektedir. Bunu yaptıktan sonra ise çalışmaya başlayabilirsiniz. İstatistik bölümüne dahil oluyorsunuz. Şöyle. Ondan sonra e, görev al butonuna tıkladıktan sonra karşınıza bir sürü farklı görevler çıkmaktadır ve e, bu fotoğraflardan herhangi birisine e, tıkladıktan sonra e, direkt sizi sizi Instagram'a yönlendiriyor. Yani Instagram'da açılmış oluyor bu fotoğraf. Fotoğrafı beğeniyorsunuz ve yorum yapıyorsunuz. E, yorum yaparken kullanmanız gereken cümleleri size zaten size işe davet eden lideriniz veriyor. E, bu arada Instagram hesabı açtıktan sonra e, hemen profilin e, aşağısında e, biyografinizi oluşturmanız gerekiyor. Bunu da göstereyim size. Evet, gördüğünüz gibi e, burada olduğu gibi olması lazım. Sadece isim hariç, yani kendi isminizi yazıyorsunuz. E, kusura bakmayın, şimdi Türkçe olmadığı için, yani proje hala Türkçe çevrilmediği için farklı dilde göstermek zorundayım size. E, isim hariç her şey bu şekilde. E, kendi isminizi yazıyorsunuz. Geri kalan her şey e, burada olduğu gibi. E, fotoğrafı e, beğenip yorum yaparken bir saniye. Şöyle tıklıyoruz mesela. Instagram'a yönlendiriyor bizi. Fotoğrafı beğeniyoruz, yorum yapıyoruz. Evet, yorum yaptıktan sonra şimdi e, siteye geri dönmemiz lazım. Geri döndükten sonra Sistemin e, görevi yoklaması için yokla butonuna basıyoruz. Yani görevi yokla butonuna bastık. Ve artık sistem bunu yokluyor. Evet. Ve şimdi diğer görevlere geçebilirsiniz. Aynen bu şekilde devam edebilirsiniz. E, görev başına dokuz grand kazanmış oluyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Kazanmanın diğer yöntemleri de mevcut. E, mesela insanları bu projeye davet ederek kazancınızı artırabilirsiniz. Ee, aslında sistem şu şekilde: ilk on davet ettiğiniz kişilerden onların kazancından eksilmeden yüzde altmış beşini e, onlardan kazanırsınız. Bir sonraki on üye, yani ikinci hatta olan e, üyelerden yüzde elli beş e, kar elde edersiniz. Yani onların kazancının yüzde elli beşini onlardan eksilmeden siz kazanmış olursunuz. E, üçüncü hatta yüzde kırk beş, dört, dörtte yüzde otuz beş, beşte yüzde yirmi beş, altıda yüzde on beş ve yedide yüzde beş. sekizinci hatta çalışan üyelerden e, faydalanamazsınız. Yani bir kazanç elde edemezsiniz onlardan. Çünkü sınırlama yedinci e, aşamaya kadar devam etmektedir. E, bir başka kazanç yöntemi daha var. E, ondan da bahsedeyim. Her gün e, canlı yayın e, yayında sorularınızı sorabilirsiniz. Yani bizim kurucumuz Artur Grandi'ye ve e, her e, seslendirilen soruya on grand kazanırsınız. Evet, e, benim bu konuyla ilgili anlatacaklarım bunlar. E, WhatsApp numarasını bırakacağım. Yani eğer sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa oradan bana ulaşabilirsiniz. Ee, onun dışında özel e, kabul odası sayılan WhatsApp grubumuz var. Özel bir grup. Oradan orada dahil olarak e, bizim liderlerle iletişime geçip onlara sorularınızı da sorabilirsiniz. Projeyle ilgili ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz. Aynı zamanda şimdi bahsettiğim bu canlı yayımın e, e, oluştuğu hesap, yani hangi hesaptan yapılıyor? Yani bizim Artur Grandin'in, kurucumuzun e, resmi Instagram sayfasının linkini de paylaşmış olacağım açıklama kısmında. Ve aynı zamanda bu projeye kaydolmak için gerekli linki de paylaşacağım. Hepsini açıklama kısmında görebileceksiniz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Dikkatiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.